Geçtiğimiz günlerde can sıkıntısından ne yapacağımı bilememiştim. Ve ardından neden oyun yapmayayım diye düşündüm. Aklımdaki fikir ise bu şekildeydi. Bir adet yeşil küpümüz, yeşil küpümüzün yanlarında duvarlar, duvarların içindeki engeller üzerindeki yıldızlar. Bu yıldızları alarak oyunu bitirmeyi düşünüyordum. Ve bunu yaptım. Ve ilk olarak Unity'de dosyamızı açıyoruz.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but
Ve biraz hazır objelerle modellemeye geçtim.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too
Ve ardından bu şekilde modelledim.
maybe you should take it slow.
Ve daha sonra karakterimizin rengini belirlemeye geldi. Karakterimizin rengi yeşil olacak. Ve gelelim en sıkıcı yere. Kodlama zamanı.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but
Ve kaydedip kodları bitirmiştim. Ve deneme sırası gelmişti.
We're reaching for the stars, but we're making this too hard.
Tabii ki donmamış. Ve ufak çaplı değişikliklerden sonra kodumuzun çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Evet, kodumuz çalıştığına göre kodumuzda bir yanlışlık yok. Daha fazla bu şekilde devlogların gelmesi için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.